Elektromanyetik kuvvet, doğada bulunan temel kuvvetlerden biridir ve elektrik yüklerinin birbirine uyguladığı çekim veya itme kuvvetleriyle kendini gösterir. Coulomb kanunu, iki noktasal yük arasındaki kuvvetin, yüklerin çarpımı ile doğru, aralarındaki uzaklığın karesi ile ters orantılı olduğunu belirtir ve F eşittir K çarpı Q1 Q2 bölü D kare bağıntısıyla ifade edilir. Elektrik alanı, bir uzay bölgesinde bulunan yüklerin oluşturduğu elektriksel kuvvet alanı olarak tanımlanır ve elektrik alan şiddeti, E eşittir F bölü Q formülüyle belirlenir. Bu büyüklük vektörel olup yükle doğru orantılıdır ve temas gerektirmez. Elektriksel potansiyel, bir yükün elektrik alan içinde sahip olduğu potansiyel enerji ile ilişkilidir ve EP eşittir K çarpı Q1 Q2 bölü D, potansiyel ise V eşittir 40 bölü R bağıntılarıyla hesaplanır. Paralel levhalar arasında düzgün elektrik alan oluşur, bu alan eş potansiyel yüzeyler ile tanımlanır ve levhalar arası mesafe, yüzey alanı ve potansiyel fark gibi değişkenlere bağlıdır. Sığa, bir iletkenin yük depolama kapasitesinin nicel ölçüsüdür ve sığaçlar, iletken levhalar ve aralarındaki yalıtkan malzemeden oluşur. Sığa, levha yüzey alanı, levhalar arası uzaklık ve ortam geçirgenliğine bağlıdır. Manyetik alan, elektrik akımı veya hareket eden yükler tarafından oluşturulur ve düz tel için B eşittir mu0 bölü 2 pi r, akım makarası için ise B eşittir mu0 I bölü 2 pi r bağıntısıyla ifade edilir. Manyetik alanın yönü sağ el kuralı ile belirlenir. Manyetik kuvvet, manyetik alan içinde hareket eden yükler veya akım taşıyan iletkenler üzerinde oluşur ve F eşittir QVB sin theta formülüyle hesaplanır. Elektromanyetik indüksiyon, Faraday yasasına göre bir bobindeki manyetik akı değişimi sonucu indüksiyon gerilimi üretir ve Lenz yasası, bu indüksiyon akımının değişime karşı koyduğunu belirtir. Öz indüksiyon, bir bobindeki akım değişiminin kendisi üzerinde indüksiyon oluşturmasıdır. Alternatif akım yönünü sürekli değiştirirken frekans içerir ve uzun mesafelerde iletim için uygundur, doğru akım ise sabit yönlü olup depolama ve belirli cihazlar için kullanılır. Elektrik devrelerinde empedans, Z eşittir karekök R kare artı XL eksi XC kare bağıntısı ile bulunur ve devre elemanlarının direncini, endüktansını ve kapasitesini dikkate alır. Bu temel kavramlar, Coulomb kanunu, elektrik alan, elektriksel potansiyel, sığa ve sığaçlar, manyetik alan, manyetik kuvvet, Faraday yasası ve Lenz yasası gibi formüller aracılığıyla açıklanır ve motorlar, jeneratörler, hoparlörler ve enerji.